Sayın Barut.
Sayın Başkan, Türkiye'de enflasyon durdurulamıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre Mart ayında tüketici fiyat endeksi bir ay önceki aya göre %1,08 artarak yıllık bazda %16,19'a yükseldi. Halkımızı sürekli yoksullaştırıp açlık ve sefalete mahkum ediyorlar. Enflasyon canavarının büyümesine neden olan iktidar cambazlık yaparak algı oyunlarıyla gerçekleri saptırmaya çalışıyor. Ekonomik kriz ocakları söndürüyor, yüreklere ateş düşürüyor. Enflasyon, açlık, sefalet, işsizlik, yoksulluk ve zulüm demektir. Bu zulmü reva görenler saraylarda sefa sürüyor. Ama bu böyle gitmez, gitmemeli. Daha dün Adana'da geçim sıkıntısı yaşayan gencecik bir kardeşimiz yaşamına son verdi. İktidarı bu yangını söndürmeye çağırıyoruz. Algıyı bırakın, ülkenin gerçek gündemi olan açlık, yoksulluk ve çaresizliğe çözüm bulun. Siz yapmıyorsanız ama bu çözüm projelerimizle biz yapacağız. Bu düzen değişecek ve mutlaka değiştireceğiz. Teşekkür ediyorum.
Sayın